Herkese merhaba. Bu videoda Spike Essential seti ile mükemmel salıncak uygulamasını yapacağız. Öncelikle kurulumla başlayalım. Evet, salıncağımız hazır. Şimdi kodlama kısmına geçelim. Evet, şimdi kodlama kısmına geçelim. Bunda yine başlangıç bloğunu kullanacağız. Renk sensörü vesaire değil, direkt başlayan play'e basınca. Şimdi öncelikle salıncağımızı Maria bindi. Şu an geriye hareket ettirmek istiyoruz. Buradan şuraya gelmesini istiyoruz. Motorun sağa doğru dönmesi gerekiyor. Sağa dönmeyi ekledim. Bir tur olarak dönersek yine sağa doğru dönüp, yani şu şekilde gelip tekrardan başladığı noktaya gelecek. Bunu çeyrek tur yapmamız gerekiyor. 0.25 yaptım. Hatta deneyelim şöyle. Evet, şimdi tekrar eski yerine alalım. Şimdi bunu biz döngüyü kullanacağız burada yine. Şuradaydı döngülerimiz. Bu sayılı döngü, yani 4 kere aynı komutu, şu içerisindeki komutu tekrarla diyebiliyoruz. Ya da sınırsız döngü vardı burada. Bu sınırsız döngünün içerisine yazdığımız her kod bloğunu sınırsız kere tekrar etmiş olacak. Bunun sonunda zaten bağlama, yani sonra başka bir ışık matrisini mesela ekleyemiyoruz. Çünkü sınırsız olduğu için o kod bloğundan hiç çıkmayacak demek. 4 kere Maria'yı sallama olmuş olacak bu. Şöyle bir başlatayım, yukarıya gelsin. Şimdi buradayken Maria'nın öne doğru tekrardan buraya gelmesini istiyorum. Bunun için de Sola doğru döngü bloğunun içerisine bir tur değil, bu sefer de yarım tur, yani 0.5 tur eklemem gerekiyor. Bunu yaptığımız zaman şurada göstereyim, 0.5 yapıp ön tarafa doğru gitmiş olacak bu şekilde. Şimdi bu doğru. Bir de yine 0.5 sağa doğru dönüş yanına ekliyorum. Şimdi ilk 0.25'te geriye gelmişti şuraya. 0.5 ile sola doğru dönmeyle buraya geldi. Sağa doğru dönmeyle de tekrar buraya gelecek. Bunu da deneyelim. Burada olmuş olacak. Şimdi yerine tekrar alalım. Buraya kadar eklediğimiz kod bloklarıyla ne yaptığımızı görelim. Önce sağa dönüş 0.25 kod bloğuyla geriye gelecek. Şöyle yavaşlatalım, daha rahat görürüz. 0.25 çalıştı, geriye geldi. Şimdi döngünün içerisinde yarım tur sola, yarım tur sağa, birinci turunu tamamladı. Döngüye 4 kere yazdığımız için bu kodu 4 kere tekrarlayacak. Şu an ikinci turu bitti. Üçüncü tur bitti. Ve son turda şu anda. Şimdi böyle bırakırsak Maria havada kalmış olacak, inemeyecek. Şimdi bunun da tersine, yani ilk başta eklediğimiz çeyrek tur 0.25 turun tersine sola doğru döngünün dışarısına bir kod eklemem gerekiyor. Motoru çalıştırmam gerekiyor sola doğru. Şimdi bu son 0.25'te de bunu yine tekrar aşağıya alıyorum. Son 0.25'te de Maria tekrardan aşağıya gelmiş olacak. Şunu tekrar hızlandırayım. Birinci tur döngüdeki, ikinci tur, üçüncü tur, son turu yapacak. Şimdi 0.25'i çalıştıracak ve Maria aşağıda kalmış oldu. Evet, bu haftaki videomuz da bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere.